İslam medeniyetinin çıkışı insanların aleminde nasıl karşılık bulacak kendilerine? Ee, İslamiyet'in ilk dönemlerindeki en ciddi fütuhat e, Hudeybiye Barışı'ndan sonra karşımıza çıkıyor. Ciddi fütuhat, çünkü o zamana kadar birbirlerine kılıç çekmiş olan bir e, topluluk var karşımızda. Ama öte tarafta Hudeybiye Barışı'yla maddi kılıçlar, Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle maddi kılıçlar kınına girdi. Manevi kılıçların ki iman hakikatleri ve ahlaka sirayet etmiş bir İslam ahlakının tavırlarda görünmesi. Müşriklerle teşriki mesai ettiler, bir araya geldiler, toplum içinde iletişime girdiler ve maddi kılıçla, kılıç zoruyla asla İslamiyet'e boyun eğmeyecek olan Halid bin Velid gibi savaş kaybetmemiş radıyallahu anh gibi bir kumandan ve Amr İbnül As gibi bir siyaset dahisi manevi kılıçlar ile e, iman dairesine teslimi silah etmişler. Bu asr-ı saadetten tabii. Günümüze yaklaşıldığında da geçenlerde e, yani sosyal medyada da tabii geziyor. E, olimpiyat şampiyonasında judo, e, olimpiyatlar bin dokuz yüz seksen veya seksen dört olimpiyatları falan olsa gerek. E, judoda final müsabakası Mısırlı bir sporcu, judocu final müsabakasına Koreli ile birlikte çıkıyor ama Koreli'nin e, kolu inciniyor veya kırılıyor. Kırılma değil de incinme, yani sol kolunu kullanamayacak. Sol veya sağ çok önemli değil. Kollarından birisini kullanamayacak durumda ve e, kesin olarak bütün otoriteler Mısırlı'nın şampiyon olacağı noktasında zaten belli, yani yarım insan var. E, judoda kolla yapılan bir şey. Ve müsabaka boyunca kesinlikle o sakat olan kolu tarafına müdahalede bulunmuyor. Oyun oynamıyor ve hakkıyla mağlup oluyor. Yani hile yaparak mağlup olma değil, hakkıyla Koreli'ye mağlup oluyor, ikinci oluyor ve sonrasında soruyorlar e, Mısırlı judocuya, niye yani karşında sakat bir kol var? Hani dediniz ya ahlak. Ahlak nedir? Ee, işte kuvveti mi merkez alıyor, hevayı mı, hevesi mi, arzuyu mu, menfaati mi merkez alıyor veya fazileti, yardımseverliği, insanlara fayda vermeyi ve düşkünün üzerine basarak bir yerlere çıkmayı kendisine ayıp gören bir ahlaki tutum mu var? Bu ne zaman devreye giriyor? Ahlak, kötülük yapma imkanı varken, elindeyken ve seni kimse hiç kimse engelleyemeyecekken senin aldığın terbiyenin seni o kötülükten men etmesi durumu. Ve orada ikinciliği kabulleniyor kendisi. Sorulduğunda benim dinim e, bu şekilde düşmüş birisinin e, eksikliğinin üzerine gitmekten beni men eder demesi üzerine yüzlerce kişinin İslamiyet dairesine girmesi ile e, neticeleniyor ve milli kahraman gibi Kore'ye davet edilerek orada insanlar tarafından çok ciddi teveccühle karşılaşılıyor. İkinci bir örnek, belki bunu yine bir ara bahsetmiş olabilirim. Endonezya'da İslamiyet'in ilk yayılışı bir kumaş tüccarı vasıtasıyla gerçekleşiyor abi.
Oraya bir kumaş tüccarı gidiyor Müslüman, bir iş yeri açıyor. Yanında da o bölgenin ahalisinden bir genç tezgahtar olarak çalışıyor. Kendisi dışarıda işte çarşıyı pazarı dolaşmaya çıktığında gence bir oranın e, idarecilerinden diyebileceğimiz zenginlerden birisi geliyor. Çok ciddi yüklü manada kumaş alıyor. Orada bulunmayan tipte güzel kumaşlar tabii. Sonrasında tüccar geldiğinde e, çırak diyor ki efendim çok güzel bir ticaret yaptım. Nasıl bir ticaret yaptın? Şunları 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 sattım. Kaçtan sattın? Diyelim metresi e, olması gereken tutar yirmi lirayken çocuk kırk liradan satmış. Kime sattın? Şu kişiye sattım. O kişiye gidiyor. Tabii mallar gönderilmiş bu arada. O kişiye gidiyor, kendisini takdim ediyor ve e, durumu arz ediyor. Faz, paranın fazla olan kısmını geri iade ediyor ve ondan helallik diliyor. Hakkınızı helal ediniz. Adamın o ana kadar hiç duymadığı bir şey, hakkınızı helal ediniz ifadesi. Bu nasıl bir şeydir? Yani biz hiç böyle bir ticari ahlakla karşı karşıya gelmedik. Böyle bir şeye hiç muhatap olmadık. Bu benim dinimin bana verdiği terbiyedir diyor. Oraya da İslamiyet o ana kadar gitmemiş. O din sizin inandığınız din nasıl bir dindir? Bakın ne oldu? Bireylerin, fertlerin ahlakı üzerinden çıkan, işte İslam ahlakı dediğimiz, o medeniyetin insana verdiği terbiyenin insanın üzerinde görünmesiyle doğrudan aslında hakikat ortaya çıkmış oluyor. Belki bu Ahmet Hocama sorsak, yani çıkış noktası Hakan abi nereden başlanmalı dedi. Bu medeniyetin insanların aleminde yer bulması için, kendi alemimizde yer bulması için. E, nereden başlanmalıyı toparlayarak inşallah e, Hakan abinin de söyleyeceği son ibareler varsa onları da alarak inşallah bu haftaki okumamızı nihayet vereceğiz. Ahmet Hocam buyurun.
Şimdi e, siz bu örnekleri anlatınca ben aklıma şu geldi. Acaba bunlardan etkilenecek insan ruhu ya da insan fıtratı yeryüzünde yaşayacak mı geldi. Aslında anlattığınız ikinci, ilk hikaye çok eski değil. Yaklaşık bir otuz otuz beş yıl önceki yaşanmış olan bir gerçeklik. Ee, işte aklıma biraz o geldi. Yani e, e, diyelim ki bir topluluk var. Bu topluluk son derece erdemli, ahlaklı, e, prensipleri var. E, bu topluluk acaba insanları etkileyecek mi? Yani insanlar e, böyle bir e, cemiyet ya da medeniyette türüne sahip olan bir topluluktan etkilenip ona e, irca edecekler mi, ona dönüş yapacaklar mı sorusunu kendi kendime sordum. Yani bu anlamda e, aslında e, bizim şunu görmemiz lazım. Yani e, insan dönüştürülmeye başlandı.
Yani ne gibi? Özellikle e, bir kere kendi aleminden koparıldı. Yani o kendi beninden e, Hakan Bey e, bene vurguda bulundu. O beninden koparıldı. İnsan kendi beninden koparıldı. İlkin alemden, e, tabiattan e, koparıldı. İşte e, yaratıcısından koparıldı. E, şimdi ise aslında yaşanan dijitalleşmeyle birlikte falan kendi beninden koparılan, kendine yabancılaştırılan, kendisine yabancılaşan bir insan gerçekliğiyle karşı karşıyayız. O yüzden e, biraz e, mesela Batı'da biz e, felsefeye biraz olumsuz anlamda bakıyoruz ama e, Batı'da ben şunu iddia ediyorum. E, bir takım filozoflar olmasaydı e, Batı çok, e, Batı uygarlığı çok şirazesiz bir biçimde daha kötü şeylere yol açabilirdi. Mesela biz en çok e, özellikle e, ne diyeyim e, inanan kesim için en e, problemli görülen kişilerden biri Nietzsche. Yani oysa e, ben böyle derim, umarım bir e, kusur ya da günahta bulunmam. E, Nietzsche e, insanlık için bir lütuf derim. Çünkü hangi anlamda insanlık için lütuf? Şu anlamda e, Batı uygarlığının eleştirilebilir olduğunu bize gösterdi. Yani var olan ortadaki bir uygarlığın e, çok da menem bir şey olmadığını, problemler getirdiğini söyledi. Hatta biz onun Tanrı öldü sözünü de çok doğru anlamayız. Sanki Tanrı'yı Nietzsche öldürdü gibi falan. E, o Hristiyanlığın tasavvurunda inşa edilen bir Tanrı'nın öldürüldüğünü ilan eder. Çünkü nedir? Bir, gerçekten itikat olarak oğul İsa, dolayısıyla Tanrı'nın oğlu Tanrı çarmıha gerilmiş ve öldürülmüştür. Böyle bir hikayesi vardır. Hristiyanlığın itikati hikayesi vardır. İkinci anlamda da e, Camus, Albert Camus onu kullanır. Yaşlanmış olan bir Tanrı'nın ölümünü ilan etti der. Hangi anlamda? Hristiyanlığın ya da Avrupa'nın dünyasında e, var olan varlık tasavvuruna yönelik atıfla bunu söyler. O yüzden arkadan gelen Heidegger, Derrida, e, Adorno falan gibi, Baudrillard gibi kişiler Batı uygarlığının üretmiş olduğu medeniyet uygarlık türünün e, problemli, sorunlu olduğunu ifade etmiş ve yer yer başka medeniyetlere e, iyiliğine falan da atıfta bulunmuşlardır. Mesela Nietzsche'nin e, Deccal da olması lazım.
E, şey Putların Alacakaranlığında orada şey der, e, Avrupalılar e, temizliğe o kadar düşmandılar ki e, Endülüs'ü ilk ele geçirdiklerinde, Kurtuba'yı falan e, tekrar ele geçirdiklerinde ilk yaptıkları şey şu oldu, sayı da verir, iki yüz yetmiş yedi tane hamam yıktılar der. Yani burada e, İslam medeniyetinin temizliğe vermiş olduğu önemi ve işaret eder. Batı uygarlığının ise burada ona karşı meydan okuyucu bir biçimde bu eylemi gerçekleştirdiğinden bahseder. Bu alanda yol güzergahı ya da var olan bir şeyi, medeniyeti başlatıcı nokta ne olmalıdır şeyi? Şu, insanın beynine dikkat çekmek gerekir. Yani biz e, ayırıyoruz değil mi? Beşer ve insan. Yani beşer yönü nedir? Onun organizma olan yönüdür. Diğer hayvanlar gibi üremesi, boşaltım yapması, e, efendime söyleyeyim beslenmesi falan, nefes alması falan, bunlar insanın beşer yönüdür. Ama onu insan yapan, kılan değerleri vardır. Metafizik düşünüşü çok önemlidir. Ahlaki e, duruş çok önemlidir. Çünkü insan metafizik düşünüşle insan olmuştur. Ahlaki düşünüşle ya ahlaki duruşla insan kalmıştır. Onun insan kalmasını en büyük sağlayan şey akıllı olması değildir. Ahlaki varlığını, ahlaki düşünüşünü sürdürebilmesidir. Çünkü bugün yapay zeka denilen çalışmalar, eğer burada zeka faktör önemliyse, zekilik önemliyse, yapay zeka denilen unsurun insanlığın önüne geçeceği bana göre gün ışığı gibi ortada. Yani süreç o yöne doğru ilerlemektedir. O halde İslam düşüncesinde var olan akıllı geçebilir mi? Yani bu anlamda e, akıl ben idrakinin ya da şuurun olması durumudur. Ben e, yapay zeka çalışmalarının o ben idraki ya da şuur denilen şeyi edinebileceğini düşünmüyorum. Zeka ile aklın arasını ayırıyorum bunu yapmakla. Bu alanda bu insanın beynine dönüşünü e, ortaya koyan yaklaşımları ön plana çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve insanın adeta tabiatı elinden çıkardığı gibi Tanrı düş, inanışını e, kalbinden ya da e, sezisinden, sezgisinden çıkardığı gibi. Üçüncü olarak da kendini e, devreden çıkarması e, daha büyük felaketleri, problemleri de meydana getirecek. O yüzden benim daha çok e, burada vurgum fıtratın korunması gerekir. Yani fıtrata her türlü müdahaleyi ciddi anlamda problemli ve sorunlu görüyorum. Çünkü biraz Gazali ve Leibniz gibi düşünüyorum. İşte var olan insanın ya da alemin, mümkün olan alemlerin en iyisi olduğu bağlamında bir düşüncem, kanaatim var. Dolayısıyla insanın da mümkün olan insanlığı, insan denen varlığın, yaratılmış olan varlığın en iyi varlık olduğunu düşünüyorum. Buna da dair biyoteknoloji üzerinden, moleküler biyoloji üzerinden, nörobilim üzerinden ya da psikofarmakolojik ilaçlar üzerinden insanı güçlendirme, arttırma, H plus haline getirme yani ya da Human iki sıfır dedikleri sürece dahil etmelerinin çok e, problemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlamda son metin olan İnsansız Dünya adlı kitapta bu problemlerin neler olacağına değinmeye çalıştım. Yani insansız dünya bana çok cazip gelmiyor. Mesela Arabistan'da inşa edilen Neom şehrinden bahsediliyor. Yüzde kırkı ara varlıklar. Ara varlık türleri. Robot, android ya da humanoid denen varlıklardan oluşacağı söyleniyor. Ee, primitif düzlemde düşünen bir kafa için bu çok cazip gelebilir. Ama e, bir insan olarak e, bir anlamda e, işte bu beşer boyutundan sıyrılma yönünde bir yolculuk yapan insan olarak bu bana çok hoş gelmiyor. Hatta korkunç geliyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz durum, hapsedildiğimiz evlerimiz, insanlarla bir araya gelemeyişimiz, sohbet edemeyişimiz, acılarına katılamayışımız, mutluluklarına katılamayışı bana çok dramatik geliyor. Çok memnun edici bir manzara olarak görmüyorum. O yüzden bu insansız dünya adeta alemin çölleştirilmesi sürecini doğuracak diye düşünüyorum.
Eyvallah Ahmet Hocam. E, teşekkür ediyoruz. Yani